Kırsal kesimde su israfını önlemek ve yerleşim yerindeki tüm abonelere şebeke suyunu eşit ve sürekli ulaştırabilmek için harekete geçen Büyükşehir Belediyesi, açtığı yeni kuyularıyla su arzını arttırırken kademeli tarife uygulamasıyla israfın ve içme suyunun bahçe ve seralarda amacı dışında kullanılmasının önüne geçmek için tedbir aldı.
Geçmiş yıllarda yaptığımız su kullanım alışkanlıklarına baktığımızda abonelerimizin dörtte üçünün on beş metreküpün altında su kullanması üzerine böyle bir karar alınarak on beş metreküpe kadar ucuz su kullanımına devam edilmesini, on beş metreküpün üstündeki ısraf edilen sudan uzak kalınabilmesi maksadıyla merkez abone tarifesi üzerinden ücretlendirilmesi kararı alınmıştı. Bu kararla gördük ki geçtiğimiz yıldaki Temmuz ayıyla bu yılın Temmuz ayını karşılaştırdığımızda yüzde yirminin üzerinde su tüketiminde azalma olduğunu gördük. Her vatandaşımıza ve her noktamıza eşit miktarda ve ucuz fiyatla su temin edilmesi konusundaki çalışmalarımız devam etmektedir.
Geçen yıllarda üç dört ay susuz kalıyorduk. Mayıs gibi sularımız kesiliyordu. Eylül, Ekim gibi yazlıkçılar gidince sularımız geliyordu. Ovadan tankerle su taşıyorduk. Muhittin Başkan sayesinde bu sene o sorunu yaşamıyoruz.
Antalya için çalışıyoruz.